Yarın tekrar aynı saatte buluşmak dileğiyle iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Bugün?
Hayalet. Uzun zaman oldu. Nasılsın?
İyilik, koşturmaca işte. Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Sorma yani berbat her şey. Bir saat önce Tem'in bahçesinde bomba yüklü bir araç patlamış. Olaydan haberin var mı?
Duydum. Ya ben aslında seninle başka bir şey konuşmaya geldim.
Öyle mi ne?
Önemli bir mevzu konuşmaya geldim sana. Yani konunun kendisi bayağı önemli.
Sen bir iki dakika bekle. Ben hazırlanayım. Bir yerlere gideriz. Tamam mı?
Tamam.
Bu haberi yayınlatacak hiçbir kanal bulamam. Herkes korkuyor.
E sen korkmadın ama 2 sene içeride yattın. Tamam. Anladım ya. Seninle alakası yok. Yayınlatmazlar.
Aslında benimle de alakası var. Ben bir daha cezaevine girmek istemiyorum.
Doğru diyorsun yani. Yani ben senin yerinde olsam ben de girmek istemem. Ne diyeyim? De ne olacak böyle? Yani o kadar adam senin gibi suçsuz yere içeride yatacak. Ondan sonra zamanı geldiğinde bunları dışarı çıkaracaklar. Lan ne yani? Oldu bitti mi şimdi?
Sen beni yargılamıyorsun değil mi? Cezaevinde çok iyi anladım. Ne yaparsan yap bu ülkede hiçbir şey değişmiyor.
E bir dene bir. Bak bu sefer bir dene. Belki bu sefer her şey değişecek. Ya ne diyorum sana? Gerçek katil bulacağız diyorum ya.
Ben savaşımı dışarıda vermek istiyorum.
Panda haberi yaparak mı?
Panda haberi mi?
Ya panda haberi. Yok panda çok sevimliymiş. Yok turistlerin göz bebeğiymiş. Ya sikerim pandasını. Çok çok affedersin de. Ya sen içerideyken ben ne hale düştüm sen biliyor musun? Belki çok arabesk gelecek sana ama. Bir şey koptu ya benden. Ya ben aşıktım sana ya. Her gün mektup yazdım. Yani belki okursun diye. Tamam yazamadım. Boktan yazdım belki ama. Ama gel gör ki olmayacak duaya amin diyoruz işte. Neyse böyle daha kolay unuturum ya ben seni.
Çok mu hoşuma gidiyor sanıyorsun saçma sapan haberler sunmak?
E ne o zaman para için mi?
Parayla falan alakası yok.
Neyle alakası var?
Bana mektup mu yazdın?
Yazdım.
Ne yazdın?
Ya zaten tam olmadı. Yırttım ben onu. Beceremiyorum ya.
Okumak isterdim.
Sen önce bir şu dosyayı oku da.